Her daim dile getirdiğim eli öpülesi üreticiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yıl sonu TÜİK tahminlerine göre değerli kardeşlerim, çok şükür 2002 yılında 98 bin ton olan üretimimiz tüm zamanların inşallah rekoru olarak tarihe geçecek 128,6 milyon ton olarak gerçekleşmiş olacak bitkisel üretimimiz. Türkiye ithal eden bir ülke değil, net olarak ihracatçı ve buradan dış ticaretten gelir elde eden, fazlası olan bir ülkedir. Bu konuda da bunu da belirtmek isterim. Biz 4 Mart itibariyle, yani bundan diyelim 40 gün sonra bir yılı görevde tamamlamış olacağız. Bu 4 Mart itibariyle de ki öyle bir döneme denk geldi ki bu dünyada tarım ve gıda ile ilgili paradigma değişikliğinin yaşandığı, türbülansların olduğu bir dönemdi ve bu dönemi de dikkate alarak, yaşananları da dikkate alarak biz kendimize adeta daha o günden Türkiye yüzyılına yakışacak, yaraşacak adımlar atmaya başladık. Ne yaptık mesela? Bunlarla ilgili olarak özellikle belirtmek istiyorum. Adanalı'nın hasadı Haziran'da, Temmuz'da diyelim ama Sivaslı'nın buğday hasadı Eylül'ü bulan bir tarih. Şimdi Eylül'de buğdayını hasat ettiğini düşünün ve o buğday için kullandığı, üretimde kullandığı mazot ve gübreyi normalde 6 ay sonra, en erkenini söylüyorum. Bu Adana ise 8 ay sonra alacağı mazot ve gübre desteklerini biz üreticimiz güç durumda kalmasın, tarlaya yeniden ekime giderken bu ihtiyacı olan mazot ve gübreyi biz kendisine aynı olarak sunmuş olalım diye 1 Ekim itibariyle yeni bir uygulamaya geçtik ve Mart ayının sonunda verilecek desteği üreticilerimize Ziraat Bankası kartına yükleyerek verdik. 1 milyon 152 bin, 1 milyon 152 bin çiftçi için 8,6 milyar liralık desteği değerli arkadaşlar 6 ay öncesinden ödemeye başladık.
Bakın bugün savunma sanayinde değerli kardeşlerim %20'lerden yerlilik ve millilik oranı %80'lerin üzerine çıktı. Her ne kadar birileri hadsizlik yapıp bu teknolojiyi geliştiren insanlara hakkını teslim etmek varken hadsizlik yapmış ise de onlara vatandaşımız gerekli dersi verecektir. Ama bugün Türkiye'nin dünyada geldiği yer ortadadır. Ukraynalı mevkidaşımla görüşürken şu anda neredesin diyorum. Diyor ki sığınaktayım. Peki dışarı nasıl çıkıyorsun? Bayraktarlar sayesinde diyor. Şimdi bir tane insansız hava aracı için geçmişte bir ülkeye karşı ne kadar güç durumda kaldığımızı hepimiz gayet iyi hatırlıyoruz. Ama bugün hamdolsun sadece o aile değil, pek çok üreten var. Ama bunlar nasıl oluyor? Ve bunlar nereden tebarüz ediyor? Nereden çıkıyor? Çıktığı yer gençlik. Değerli kardeşlerim, tabii 8 milyarı buldu şu anda nüfus, 10 milyara doğru gideceği söyleniyor 2050 yılında. Bu çerçevede de dünyanın %67 daha fazla gıda üretmesi gerekiyor. Bunun için de %65 daha fazla suyu da tüketmemiz gerekiyor. Biz yine bu nüfus artışını, insanların doğduğu yerde doymasını ve oralarda kendi yaşamlarını sürdürmelerini dikkate alarak bir kent tarımı kavramını gündeme getirdik. Artık kent tarımı çok şükür Türkiye'de de genel olarak benimsenmiş oldu ve bu çerçevede de atacağımız adımlar konusunda vatandaşlarımızın dikkat kesildiğini görüyoruz.